Merhaba arkadaşlar, bugün hangi meyve yiyoruz elimde anlarsınız. Ejder meyvesi yiyoruz. Ben geçen bunun beyaz olanını yedim. Video çekemedim ama. Böyle bunun bildiğim beyaz rengiydi. Şimdi kırmızıyı aldım. Görüyorsunuz şöyle. Bence bu, bu olan daha iyi. İkinci isim birisi beyazdı, şimdi bu kırmızı.
Ya ne diyeceğim, çapa taktım eline takam diyeydim, öyle mi diyeydim Camış?
Çekirdeği şöyle.
O geçen gün yaptığım poğaça mı yoksa bugün mü yaptığın?
Aa, dişim kıpkırmızı oldu lan.
Yaptığım buzluğa koydum ya, çıkardım, airfryer'de şey var. Ee, buz eritme özelliği var, biliyor musun? Hamur işleri falan çözme özelliği var. Nasıl koydum?
Beyazlısını aldım. yüz on dokuz T L. Neredeyse iki yüz. Ay, neredeyse yüz yirmi T L. Bunu pazardan aldım. Kırmızı olan daha ucuz, elli T L yani.
Kapalı kadın dediğime bakmayın. Yani kafası kapalı ama kimse konuşuyor ben bilmiyorum. Çok zor pazara dans ediyor falan ki dans müzik benim için evrensel şeyler.
Elim kıpkırmızı oldu ya.
Bu daha çok
Kırmızı değil açıkçası pembe, ol-, pembe oldu diyeyim. O şurası biraz kırmızı, kırmızı.
İnşallah sevgilim, sıra sende, burayı etiketliyorum. Sen de aynı duyarlılığı göstereceksin. Eminim diğer sevgili arkadaşım
Benim elim pembe oldu lan.
Ortadan kalkıyor kızlar.
Neyse, onu şuradan daha çok.
Böyle katlı, perçemli saçlara bayılıyoruz. Saçlarımız açıkken verdiği havamı, toplayınca duran cool.
Şimdi, şimdi siz diyorsunuz da boya katmışlar da o yüzden pembe falan. Rengi, meyvenin rengi kendisi böyle.
Ya perçemlerimi kullanamazsam ve çok geç uzarlarsa?
Bir de bu meyve kabuklu. Normal. Çekirdeği parmağımda.
Çünkü Restorex'in sarmaşık özlü şampuanı.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.